Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. on sekiz yirmi dört Kasım haftası Balık Burcu'nun e, açılımını yapacağım arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Yorumlar kısmına telefon numaramı bırakacağım. WhatsApp'tan benimle yazılı bir şekilde iletişime geçebilirsiniz. Bakalım balık burçları sizler için neler söyleyeceğim. Evet. Evet, balık burçları bir şey yapmak istiyorsunuz ama bir türlü karar veremiyorsunuz. Ya da burada o kadar çok seçenekleriniz var ki bu yüzden kararsız kalıyorsunuz. Ee, biraz hayal dünyasında da olduğunuz gözüküyor. Hayaller gerçekler diyebiliriz. Belki birçok hayal kuruyorsunuz ama hangisini e, iş, e, gerçekleştirmek için hangisiyle e, başlayacağınızı bilmiyor olabilirsiniz. Biraz kararsızlıklarınız olduğu bir süreçten geçtiğiniz gözüküyor. Evet, burada göründüğü kadar bir eğitim alabilirsiniz veya bir eğitime başladığınız gözüküyor. Burada bir eğitim de verebilirsiniz gibi gözüküyor buradaki durum. Evet, belki de biraz daha e, genellikle biraz daha gelenekselliğin dışına, öncekiliğin dışına çıkmamak mı acaba sizi korkutuyor olabilir? Hani evet, biraz daha burada hayallerime, farkındalıklarımı yapmak istiyorum ama bunun dışına çıksam mı iyi, çıkmasam mı iyi gibi de düşünüyor olabilirsiniz gibi gözüküyor. Ya da burada çocuklarınızın eğitimle ilgili konuları gündemde olabilir. Onlarla daha çok ilgilenip veya onları bir kursa yazdırabilirsiniz gibi gözüküyor. Hayatınızla ilgili bir dengeyi bulmaya çalıştığınız bir süreçtesiniz. Belki bir karmaşanın içinde o dengeyi bulmaya çalışıyorsunuz. Hem duygusal hayatınız hem maddi hayatınızı dengelemeye çalıştığınız bir süreçte. Belki de bu eğitim, eğitime giden paralar olabilir. Onları dengelemeye çalışıyorsunuz. Ya da işte efendim hayallerini gerçekleştirmek için onları dengelemeye çalışıyorsun gibi gözüküyor. Biraz daha burada işte daha böyle yine eski kalıplarda kalıp biraz daha açılamadığın gibi gözüküyor. Ama ne olursa olsun hayatını biraz neşeye, neşenin, eğlencenin, pozitife de gireceğini de gösteriyor. Yani elinde o eli bir elinden geliyor, bir elinden gitse de biraz daha o elinden gele, geldiği kadar E, işlerini halletsen de burada belki de bir süre sonra e, kurs veriyorsun veya kurs alıyorsun. Her neyse bu konular belki de çok büyük kazançları da getirecek peşinden. Yani parayla ilgili belki kazançların da artacağını gösteriyor. Bir karar aşamasında olabilirsin. Belki de bu durumda bu durum seni bir karar e, vermeye doğru götürebilir. Artık bir karar vermem lazım. Hayatımı güzel bir dengeye sokmam lazım. Artık belki de evlilikle ilgili bir karar da olabilir. Evlenmek veya işte e, evliliği evliliği gözük söylediği kadar hani evlenmek de olabilir. Belki çoluk çocuğa karışmak da olur kimine göre. Hani işte şu eğitimimi alayım, yok şu paramı yığayım, işte şöyle yapayım, böyle yapayım, hayallerimi gerçekleştireyim diye nereye kadar? Belki de hayatınızda artık biraz duygusal değil, daha mantıklı bir karar alacağınız bu dönemde daha böyle e, mantığınız ön planda, zihniniz ön planda olarak hayatınızdaki e, çözüm yoluna gideceğiniz gözüküyor. Daha çözümcü olacağınız, çözüm bulmanı bulacağınız gözüküyor. Daha mantıklı kararlar alarak. Evet. Evet, evet. Bir bakalım, bir bakalım. Evet, evet, evet arkadaşlar, arkadaşlar. Gördüğünüz mü, gördünüz mü? Bakın da bir bakın. Burada bir ağzı neydi? Hmm, ya kare şeklinde böyle koyunca kare, böyle koyunca yine böyle hani çapraz da dursa bir kare şeklinde gözüküyor. Hayatınızda bir özgürlük, yani özgür olmak isteğiniz olabilir. Ee, belki evliliğinizle ilgili olabilir, olacağı olabilir gibi ya da kendiniz e, işinizde, iş hayatınızda daha özgürce kararlar alabilmek için, daha hayallerinizi gerçekleştirmek için daha özgürce kararlar almak isteğinizin olacağını gösteriyor arkadaşlar buradaki e, taşınız. Evet, bu nedir? Hayatınızda bereketli, daha saygı, saygı duyulu, daha böyle güçlü, daha hayatınızda e, özellikle e, ki burada eğitim alacaksınız ve eğitim vereceksiniz. Özellikle bir kurumda bir sorumluluk sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. E, insanlara belki e, sunum yapacaksınız, anlatacaksınız, eğitim vereceksiniz. Bu konuyla ilgili özellikle e, yine burada e, Aziz kartı aileyi, sevgiyi de anlatır, aile kurmayı da anlatır.
Kızım yapma öyle. Tamam sen hiç senin değil miydi? Aileyi, sevgiyi de anlatır, aile kurmayı da anlatır, aile bağlarını da anlatır. İş ve kariyer hayatınızda ilerlemeyi anlatır ki burada bakın parayla oynuyorsunuz. Daha eğlenceli, daha böyle dengeli, daha parayla oynayacağınız, daha büyük kararlar alacaksınız. Belki de bu kararsızlığınızdan, bu kararsızlığınızdan çıkacaksınız. Artık belki de kurduğunuz hayalleri böylelikle gerçekleştireceksiniz bu süreçte. Ne oldu?
Kuşumu kapatayım.
He, kapat tamam. Böylelikle hayallerinizi gerçekleştireceksiniz gibi gözüküyor arkadaşlar diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Bakalım. Taş seçemiyorum. Evet. Bu geldi arkadaşlar söyleyeyim. Anneciğim sessiz olun. Evet arkadaşlar bu da bakın bir P harfi gibi. Ben burada gördüğüm kadar özellikle kendinizi daha iyi savunacağınız, kendinizi daha iyi göstereceğiniz, güzel, daha kendinizi koruma altına alacağınız, bakın Aziz, Aziz kartı korumayı da söyler. Daha kendinizi ilahi tarafından korunduğunuzu da söyler arkadaşlar. Ve böylelikle yaptığınız ettiğiniz işlerde olsun veya evlilik hayatınızda olsun, kendi hayatınızla ilgili daha kendinizi bu arada koruma altına almanızı da söyler. Özellikle burada gördüğüm kadarıyla arkadaşlar e, kariyer hayatınızda, iş hayatınızda aldığınız e, sorumluluk, liderlik ki bunda gözüküyordu. E, yaptığınız işle ilgili e, büyük bir kazanç elde edeceğiniz gözüküyor arkadaşlar. Ceren sesini kız. Büyük kazançlar elde edebileceğinizi gözüküyor. Belki de parayla oynayacaksınız. Elinize bu arada parayı dengeleyebileceksiniz. E, parayı yönetmeyi, parayı nasıl harcayacağınızı, parayı e, belki de nasıl döndürebileceğinizi e, arkadaşlar avantaj olarak bu gözüküyor. Özellikle belki de hayatınızda e, ne bileyim yani e, ama sağlığınıza dikkat edin. Niye bunu söylemek istedim? Bu arada bu kadar çalışıyorsunuz, uğraşıyorsunuz, çabalıyorsunuz. Özellikle e, sağlığınıza lütfen biraz dikkat edin. Belki bir meditasyon yapacaksınız. Ne bileyim dua, e, özellikle dua edeceksiniz inancınız gereğiyle. Ee, yani yine evliliğinizle ilgili belki bu konuyla ilgili de biraz daha kararlar alabilirsiniz. Özellikle evliliğinizle ilgili de belki e, ciddi kararlar alacağınızı da gösterebilir. Evet.
Evet arkadaşlar, güzel bir kart taşınız çıktı. Bu taşınız da harika bir taş. Böyle bakın ok şeklinde, bir tarafı olmasa da böyle deli şeklinde. Daha biraz daha yukarı doğru çıkacaksınız. Daha ilerleyeceksiniz. Yani burada biraz da dişil enerjiyi de söyler bu arkadaşlar. Dişil enerjinizin çok yüksek olacağı, böyle çok dikkat çekeceğiniz, böyle avranıza çok fazlasıyla çeki, dişiyseniz özellikle sizin avranıza çekilecek birçok kişinin olacağını gösteriyor arkadaşlar. Hem burada daha bir sezgilerinizin yükseleceği, daha böyle e, ne bileyim e, yani basiretiniz açılacak, duygularınız burada çok ön planda olacak, daha böyle seyahat yapabilirsiniz. Fazlasıyla bakın düşler kurabilirsiniz, hayaller kurabilirsiniz. Bakın bu kadar örtüştü. Düşler kurup hayaller kurabilirsiniz ve kararlar alıp bu düşler kurduğunuz, hayaller kurduğunuz şeyi gerçekleştirmek kararları alacaksınız hayatınızda özellikle. Ve bu da nedir? Ee, belki de biraz daha ya karşınızdaki insanların size karşı fantazi üretebilirler ya da siz e, ilişkinizde, evliliğinizde bu aziz kartıyla belki de çok fazlasıyla hayaller, fantaziler e, yaşayabilirsiniz gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet. Bakın bu dişil enerjidir arkadaşlar. Bunu kendi sol kolunuza çizebilirsiniz kırmızıyla ve e, bunu ismi neydi bunun bilmiyorum, unuttum ya. Bunun ismine bakayım durun arkadaşlar. Evet. Buldum. Laguz. Laguz. Bunu çizerek sol kolunuza kırmızıyla bunu çizerek Laguz yazabilirsiniz. Ee, bu sizin dişil enerjinizi yükseltir. Hele ki bekar e, kadınlar e, yapsın. Evlilik düşünen bekar kadınlar yapsın. Evli insanlar da yapabilir. Eşi daha çok çekilir ama bekarlar daha çok varsa daha iyi olur. Ee, böylelikle karşıdaki insanlar ona karşı çekilir ve evlilik teklifi eder ve evlilik gerçekleşir. Bunu yapabilirsiniz. İsmi de Lagus'muş arkadaşlar. Laguz. Yani noktasız Ü, bu U harfi var. E, Laguz. Anlatabildim mi? Dişil enerjiyi yükseltirmiş arkadaşlar. Evet. Doğru söylemişim. Evet, dişil enerjiyi yükseltmek içinmiş.
Evet, böylelikle kendi çok böyle avranıza çok çekilecek insanlar olacak yani ve belki evlilik planı kararı alacaksınız ya da burada hayallerinizi gerçekleştireceksiniz. E, ve bir şekilde e, burada sizin e, çok fazlasıyla e, dikkat çeken bir avranızın olacağı, dişil enerjinizin, hele dişilseniz, çok yüksek olacağı bir süreçtesiniz. Eril enerjide olsanız içinizdeki yine herkesin bir dişil eril enerji vardır. Ve bu durum belki çok kararlar almanıza, kararlı bir duruş sergilemenize de belki neden olabilir. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.